Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Spartak Trnava Fenerbahçe mücadelesiyle beraber sizlerleyim. UEFA Avrupa Konferans Ligi grup mücadelesinde ikinci haftada Fenerbahçe deplasmanda Spartak Trnava'ya konuk oluyor. Temsilcimiz Fenerbahçe bildiğiniz üzere ligde artık on üç on dört, yani artık o kadar galibiyet aldılar. Saymakta bazen zorluk çekebiliyoruz. Bugün de deplasmana kesin galibiyetle gitti ve inanılmaz zaten kadro üstünlüğüyle Fenerbahçe üstün bir takım. Maç hakkında kısa görüşüm, Spartak Trnava yani kendi çapında oynayan, büyük olmayan ufak bir takım. <clears throat> Fenerbahçe ise Trnava'ya göre inanılmaz derecede büyük. Yani Barcelona, Real Madrid misali bir takım. Aynı ligde olmuş olsalardı. Fenerbahçe bu maçı zorlanmadan çok rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Umarım bu sefer dediğim olur. Galatasaray maçında da aynı kombinasyonla aynı Türk bayrağını da tekrar buraya serdim. Umarım o maçta olduğu gibi bu maçta da Fenerbahçe e, galip gelir ve ülke puanına Fenerbahçe de katkı sağlar. Yani zaten grubu Fenerbahçe'nin denk değil. Fenerbahçe'nin ben grupta zaten altıda altı yapacağını düşünüyorum da e, bu da ikinci galibiyeti olacaktır yüksek ihtimalle. Skor tahmini vermem gerekirse içimden geçen sonuç açıkçası Fenerbahçe'nin bu maçı üç bir kazanacağı yönünde. Hani iki bir, üç bir arasında sürekli gidip gidip geliyorum. Ama hani rahat kazanır kafası geldiği için bana hani handikap yapar. İki farklı atar. O yüzden Fenerbahçe bu maçı üç bir kazanır. Yani e, kadroya baktığımda şahsen bir demiştim ne oluyor diye. Ya, yanlış saymadıysam dokuz ilk on bir oyuncusu yedek şu anda. E, işte kalecisinden tutun forvetine, sol kanat, sağ kanat, orta sahada Mert Hakanlar, Crespo, Zayt falan. Ama işte o oyuncular da zaten e, iki sene önce, geçen sene Fenerbahçe'nin banko on birinde oynayan oyunculardı. O yüzden Fenerbahçe'nin asıl kadrosu oydu zaten. Ve onunla da birçok iş başarmıştı Fenerbahçe. Onları bir kenara al- alıyorum. İşte Tadiç'ler, Szymański'ler, efendime söyleyeyim Fred'ler, Dzeko'lar falan yedek kısmında işte. Yani Fenerbahçe rüya kadrosunu yedek kısmında tutuyor. Ama bu bence Fenerbahçe'nin için bir engel değil yani şu an oynayacak oyuncular. Ee, o oyuncular da zaten büyük bir kalite. Dediğim gibi Fenerbahçe bu maçı rahat kazanır. Grupta ikide iki yapar. Artık totalde on dörtte on dört mü oluyor, on beşte on beş mi ne oluyor? Ee, galibiyet serisini devam ettirir. Artık yeşillere boyadı yani. G, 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 G. Nereye baksak G görüyoruz Fenerbahçe'de.
Hani bunu da artık kutlamamak elde değil yani. Her ne kadar Trabzonsporlu olsak da ligde, hani burada tabii ki destekliyoruz Türk takımını da, ligde vesaire Avrupa'da hani ayakta alkışlanacak bir takım, bir futbol oynanıyor sonuçta ortada. O yüzden Fenerbahçe'yi kesinlikle bugün galibiyet yazıyorum. Aksi takdirde herhangi bir beraberlik bile kabul etmiyorum. Ülkemiz açısından da inanılmaz bir gün olacak. Galatasaray'dan sonra o da bildiğiniz üzere Manchester United'ı muazzam bir şekilde e, mağlup etmişti deplasmanda. Sıra artık Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'de konferans liginde zor rakipleri var ama yol uzun. Lig ve kad-, e, Süper Lig ve Konferans Ligi'ni götürebilecek kadroya sahip zaten Fenerbahçe. O yüzden ligde şampiyonluk yakın ama Konferans Ligi'nde artık yani bir Avrupa Kupası kaldırılabilir mi? O bu sene görülecek. Yani bu sene cidden bayağı şey istiyor Fenerbahçe. Onu da hak ediyor açıkçası bu oyunla. Umarım dediğim gibi bugün Fenerbahçe mücadeleyi kazanır. Yoluna kayıpsız bir şekilde Avrupa'da devam eder. Yani ligde etmesin biraz. Ligde bir biraz frenlemesini istiyorum açıkçası ama Avrupa'da tam gaz destekliyoruz. Ee, aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kesinlikle objektif bir şekilde ligde ve Avrupa'da e, takımları destekliyorum. Hani karşısında Spartak Trnava da olsa, atıyorum Trabzonspor'un rakibi de olsa, hani objektif bir şekilde yorumlamak ayrı. Yani taraftarlık ayrı, objektif yorumlamak ayrı. Ee, kesinlikle objektif bir şekilde maçı yorumlayacağım. Ee, umarım dediğim gibi Fenerbahçe bu maçı kazanır. Şimdi videoya geçelim. Ay gidiyor.
Oosterwolde, Oosterwolde dışarıya.
Vur! Ay Oosterwolde diyor ki benim Osayi Samuel'den ne eksiğim var?
Muazzam bir dribling Oosterwolde.
Çok iyi bir dribling attı.
Birer birer geçti rakiplerini. Sert vurdu.
Yalnız savunmaya çarpmasa yani kaleye çok iyi gidiyordu.
Djuric'in sırtından dışarıya gidiyor. Yoklamaya başladık.
Gol olması içten bile değildi.
Köşe vuruşunu kullanacak kaptan Mert Hakan.
Neyse. Topa sahip olan Fenerbahçe maça iyi başladı açıkçası.
Taçlandırdı koşusu. Önünü açıyor. Ryan Kent dribling halinde. Kent gidiyor. Ryan Kent. Kent geldi. Çok tehlikeli nokta.
Yerde
Serbest vuruş. Ryan Kent, işte bu delilik, bu driblingler bugün ihtiyacımız olan gol girişimleri için çok değerli.
tam yayın oradan muazzam bir frikik kazanıyor Fenerbahçe. İzliyoruz. Net bir faul yani.
Selikovic burada Kent'e faul yapıyor.
Ayağına temas var.
Şimdi çok iyi bir noktadan serbest vuruş kullanacağız.
Acaba kim vuracak?
Bu kadar kapalı bir savunma karşısında bu tip toplar, bu tip pozisyonlar, duran toplar çok değerli.
Aklıma bir isim geliyor. Neredesin lan? Bir tek o isim yok şu an. He, topu eline almış. Miha Zajc.
Hemen gitti topun arkasına.
Tamam tamam.
Mert Hakan da orada, Erkan Kardeş.
Zajc attı bunu ya. Oy tam var ya, muazzam bir nokta. Dakika elli iki oldu.
Barajı oluşturuyor Takaç. Zayt da orada.
Zajc bunu buradan yazar mı?
Zayt, Mert Hakan.
Batshuayi topun gerisindeki isimler, Batshuayi ayrıldı. Kritik an City Arena'da, Trnava'da.
Çok iyi bir nokta ya. Zayt kaçırmasın bunu.
Haydi Zayt, haydi Mert Hakan.
Kaleyi bulursa buradan yani yüksek ihtimalle gol olur.
İşaret geldi.
İşaret geldi. Zayt şut!
Miha Zajc!
Oy!
İnanılmaz bir kurtarış.
Harbiden inanılmaz. Adam kariyerinin belki de kurtarışını yaptı ya.
Havada asılı kaldı. Olacak. Bulacağız bu golü.
Oy! Zayt inanılmaz bir şut.
Vitesi yavaş yavaş yükseltiyoruz.
Bu Zayt'ın şutlarına bayılıyorum ya. Muazzam şut çekiyor.
Köşe vuruşunu kullanıyoruz.
Köşe vuruşu.
Açıldı arkaya.
Vur!
Batshuayi'ye gelmedi.
Neyse. İkinci yarı daha baskılı başladı Fenerbahçe.
Ryan Kent verdi pasını Osayi Samuel.
Yüksek ihtimalle bu baskıya Trnava artık dayanamaz diye düşünüyoruz yani.
İyi bir baskı. Osayi neyse ki top geldi. Topu oyuna
Abi maç başladı maç. Tekrarı izliyoruz hala ya.
Daniel dikkat.
Aa!
Daniel dışarıya.
Aa! Ay altmış birde. Ya bu yayıncı kuruluş ne yapıyor?
Ama çok da pozisyon yaratmaya başladık.
Daha deminki maçın özeti e, şey e, atağın tekrarını izlerken adamlar gol atıyordu ya.
En fazla gol katkısı yapan ismi Daniel. En kaliteli ayağı uzatmayı düşündü burada.
Yalnız çok iyi vurmuş bu arada. Yani şurada eskaza bir gol olsa ne olacak? Adamlar yüz elli kişi yatacak oraya. Ay giriyor gözümün çiçeği.
Fenerbahçe'de değişiklikler gerçekleştirilecek.
Szymański.
Miha Zajc kenara geliyor.
Fred, Szymański, Djiku.
Fred girecek.
Maçın kaderini değiştirecek.
Djiku girecek. Szymański girecek.
Demek ki maçın kaderi altmış birinci dakikada değişecek.
Orta sahada çok daha dirençli bir Fenerbahçe izleyebiliriz kalan bölümde.
Fenerbahçe altmış biri bekledi.
Hakan kenara gelen diğer isim Fred Szymański hamleleri.
altmış birden sonra İsmail Hoca dedi ki ben oyuncu değişikliklerimi yapayım, maç çözülsün diye. Neyse bu saatten sonra artık golleri izleyeceğiz. Demek ki gol altmış birden sonra gelecekmiş.
Rodrigo Becao o da yerini Djiku'ya bırakıyor.
Bu da bir ince bir detay.
Trnava.
Abi dakika yetmiş oldu da.
Zerbetsiz.
Hadi bir dakika iki dakika dedik dedik yetmiş oldu ya.
Serdar.
Haydi de.
King.
Artık gelmesin mi bir gol?
Uzaylı koştu, odaklandı King. King geçti.
Ay!
Geliyor.
King ne yapıyorsun?
Olması lazım. Joshua King hala önünde. Kent yanında. Ryan Kent verdi King'e.
Kent, King çekti.
King ceza sahası. King!
King! Joshua King attı.
Attı kral.
Attı kral.
Açtık.
yetmiş dakika beklendi ya bu gol için.
Joshua King.
İsmail Hoca da mütevaziliğini öyle bir koruyor ki yan tarafa şöyle baktı da boynuz ölçüsünü aldım hesabı. Joshua King.
Kapattılar, direndiler.
Puh.
Joshua King açtı kilidi.
Sonunda ya. Kral attı golü.
Düştü, kalktı.
En son Alexander Sörloth'a diyorduk bunu. Ama adamın adı ki kral, ne yapacaksın ya?
Sol ayağıyla köşeye nefis bir son vuruş.
Muazzam bir gol. Yalnız en başta King iki kişinin arasına daldı, çıktı, kurtardı, verkaçı yaptı, vurdu.
Kent'in asisti, Joshua King'in golü.
Bu golde King'in payı yüzde yüz yani.
Şimdi çok daha fazla risk alacaklar.
<laughs> Dakika yetmişte Fenerbahçe'ye deplasmanda bir sıfır önde.
Harika vuruş, harika.
Sonunda ya, beklenen gol yetmişte geldi.
Ayağına sağlık King.
Yani tertemiz bir gol yani, hani bunun bir amacımsı yok.
Temiz bir gol. iki sıfır öndeyiz. Diyerek Oosterwolde bastı aldı.
Oosterwolde. Abi sen ne yapıyorsun lan?
Oosterwolde geride. Oosterwolde gidiyor. En arkaya çevirdi.
Çevirdi. King! Aa!
İkinci gol şansı dışarıya.
Santra'dan atıyordu az kalsın. King.
Dubleye yaklaştı, ikinci gole yaklaştı.
Tüh lan sana. Ya değil de işte tüh.
Şimdi bambaşka bir maç izleyeceğiz işte.
Santra'yı yaptılar.
Açılacaklar. Açılmak zorundalar.
Aşağı geldi. Oosterwolde kaptı. Çevirdi King.
Risk almak zorundalar.
Çok güzel vursa var ya.
Oyun disiplininden kopmadan savunma konsantrasyonu Batshuayi.
Tüh. Harbiden yazık oldu ya. Vuramamış.
Şimdi King. Joshua King kurtaramadı.
Ah.
Çelikovic girdi araya. Şimdi dikkat edelim.
Oy. Çok geride kaldı.
Hızlı çıkacak. Dört kişiyle geliyor Trnava.
Çok geride kaldı Fenerler.
Savunma arkasında Serdar orada.
Serdar alır mı onu?
Haydi Serdar, topuk golü Serdar.
Eyvah.
Zorladı. Ceza sahasında Crespo geldi.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Son anda müdahale Sert şut dışarıya.
Vurdurma. Vurdurma.
Dışarıya.
Oo. Oy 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 oy.
Bir anda iki gol attı. Yedi kişiyle ceza sahamıza hücum yaptılar.
Ecel terleri döktük şurada. on saniyede ya.
Neyse ki dışarıya son vuruş.
Serdar nasıl alamıyor şunu ya?
Penaltı riski de var burada Serdar.
Allah'tan
Rakibi engellemedi ardından şimdi yerden dışarıya.
Allah'tan o kadar kötü bir vuruş geldi ki. Her kimsen. Ayağına sağlık.
Fred'den koşu var.
Fred koştu.
Şimdi aldı Fred. Ceza sahasında Fred.
Aldı. İçeri girdi.
Haydi Fred.
Çevirdi. Şut gol. Kim attı? Yine King attı.
Attı. King attı iki sıfır.
Kralın dönüşü.
Şimdi rahatlıyoruz işte. Çok sıkıntılı maçta.
Şimdi rahatlıyoruz işte. Harbiden şimdi rahatlıyoruz işte.
İki farklı uzaklıktayız. Fred, Fred, Fred.
Yani abi çok kolay geçecek maçta düğüm altmış birden sonra açıldı.
Farkını yine ortaya koydu. Kalitesini ortaya koydu. Yaratıcılığını ortaya koydu. Asisti yaptı Fred.
Yani oyuna giren Fred'in inanılmaz koşusu.
Doğru yere, doğru koşu.
Kalite işte.
Oosterwolde birbirlerinden kilit pas.
Kalite akıyor. King de iyi gelmiş bu arada ya.
Fred asist, King duble.
Çok güzel bir gol.
iki sıfır.
seksen birde seksen seksen birde fark ikiye çıkıyor.
Yıkıldı Tırnavalılar. Kendi alanlarına bu kadroyla alabilecek en iyi mücadeleyi, stratejiyi sergilediler.
Biz de artık terimizi artık silebiliriz. Çünkü rahatlıyor Fenerbahçe.
yetmiş dakika direndiler. Ama çok kaliteli ayaklarımız var.
Bravo bravo.
Bu kaliteli ayaklarla Serdar yükseldi vuramadı.
Serdar, Serdar.
Crespo. Miguel Crespo.
Gel böyle.
İrfan. Oosterwolde.
Lan ne yaptın?
Oosterwolde orta.
Ne yaptın Oosterwolde ya?
Oosterwolde. En iyilerinden Oosterwolde.
Ne yaptın ya? Yemin ediyorum var ya, şımarıklığın bedeli bu ya.
Alan
iki sıfır diye mi yaptın bu hareketi ya? Ya bir şey söyleyeceğim. Yemin ediyorum bir defans oyuncusunun bak taça doğru çalım atmasını anlarım ama yani orta alana doğru çalım atılır mı ya?
konsantrasyon. Bir an için bile
Adam ayağını koydu. Forvetin önünde kaldı. Bomboş kaleye attı ya. Hani ya tamam iki bir ön, iki sıfır öndesin eyvallah da. Ha belki adamlar yine atamayacak eyvallah da. Yani böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Tamamen kişisel, saçma sapan bir hata yüzünden adamlar golü buldu ya. Hani hiç gerek olmayan pozisyon ya.
Tadic'e baskı var.
Ne diyelim? Hani nazar boncuğu demeyelim, Avrupa'da demeyelim yani bunu.
Verdi pasını.
Neyse artık yapacak bir şey yok. Durum iki bir, dakika seksen sekizde Trnava farkı bire indirdi.
Aldı.
Umarım bir daha böyle bir şey olmaz da bari hani böyle bitsin.
Serdar Aziz.
Ben üç bir demiştim ama buna da okeyiz.
Crespo.
Böyle de bitebilir. Sıkıntı yok.
Pas istiyor. Fred sağa döndü. Tadic. Tadic'ten Umut indirdi.
Tadic. Umut indirdi.
Kalabalık geldik. Şimdi pas. Tadic baktı içeriye.
Ay! İnanılmaz bak. Umut vurdu gol. Aa! Szymański! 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 Sebastian!
Bu sene başı yok.
Sebastian Szymański. Oyuna girenlerin etkisini gördünüz mü arkadaşlar?
Partiye o da katıldı yine.
Yani anonsçunun sesi sustu. Yandan düğmeye bastı, kapattı, Szymański yazdı.
Bir bireysel hatadan ardından yine kalite sahnede.
Yani Fenerbahçe şurada iki dakika gol yiyorsun. İki laf ediyoruz. Onu da ettirmiyorsun be. Bırak da iki laf edelim be.
Yaşatmayacağım size diyor. Szymański, Tadic'in pası enfes.
Umut vurmuş. Lan gol sandım yani, öyle bir gitti ki top.
Tekte vursa belki kalecinin üstüne ya da üstten out'a gidebilir ama
Szymański, yalnız Szymański var ya, topu öyle bir çekiyor.
topu
Kaleciyle oyuncu bir uçuşu var. Hani bakkal makkal bu iş fazla yani, inanılmaz. Çok iyi çekmiş. Çok soğukkanlı. Durum şimdi üç bir. Tamam. Daha demin daha bak iki bir oldu, terliyoruz diyecektim, onu bile unuttum ya.
monitöründe.
üç bir oldu. Sebastian Szymański.
Sasha Stegen
Abi her golde de var dinlenir mi ya? Her golde var niye dinleniyor ki?
ilgili olduğunu çektiği
As offside.
maalesef Szymański önde.
Offside. İzliyoruz. Bir daha izliyoruz. Burada offside yok baba. Burada da yok. Çekti, burada da yok. Çekiyor, veriyor. Burada da yok. Vuruyor, yok. Szymański mi ileride ya? doksan artı üç. Bir üç dakika bekletti.
İyi göremedik.
Neyse sıkıntı yok. Öndeyiz zaten, rahat ol. Bitirdi hoca.
Yükseldi Umut vurdu kafayı.
Szymański'ye doğru. Şimdi Szymański alır mı aldı.
Ay!
Tadic'in koşusu var.
Szymański!
Szymański bıraktı.
Tadic!
Karşı karşıya.
Tadic! Tadic!
Offside bayrağı havada.
Dušan Tadic!
Offside bayrağı havada.
Ya ben biliyorum neden üç bir olmadığını. Bak ben biliyorum neden üç bir olmadığını. üç bir dedim ya, tutmayacak.
Bakalım topun ayaktan çıktığı ana, Szymański topu ayağından çıkardığı ana bayrağını çekti.
üç bir dedim ya, tutmayacak. İki tane attılar ya.
Yardımcısı ama pozisyon kontrol ediliyor şu anda Benjamin Brandt.
Neyse en azından Fener kazanır demiştim. O tutuyor.
Artık haydi çocuklar. Çelikovic çevirdi içeriye, İrfan Dere'de
Orada bir kafa. Ay.
İşte böyle gidiyor. Yani şu maçta şu kadar
Yemin ederim ecel terleri döktüm.
stres
Elim ayağım boşaldı lan.
ikiden sonra gol yemesek üçü dördü bulabileceğimiz bir maç belki de.
Allah, iyi vursa yemin ediyorum gol olacaktı.
Son düdük geldi.
Ve maç bitti.
Sıkıntılı oldu, stresli oldu ama önemli olan üç puan.
Ulan son pozisyonda olacak iş miydi bu ya?
üç puan alıyor Fenerbahçe. İsmail Kartal on altıda on altı yapıyor.
Ay. İsmail Kartal on altıda on altı mı yapıyor? Ben on dört on beş diyordum, on altı oldu mu ya? <laughs> on altı olduğu zaman artık saymayı zaten bırakmıştım da. Yani ne diyeyim ya?
Fenerbahçe.
Maçın son dakikaları o kadar böyle keyifli de geçti, endişeli de geçti. Ya goller oluyor, golü vermiyor. Hani yani zor da olsa son dakikaları özellikle. Yani Fenerbahçe'nin kontrolü altındaydı kesinlikle de. Hani top yuvarlak işte, ne olacağı belli olmuyor. Yanlışlıkla olan bir hatadan e, yiyilen bir gol belki de o son pozisyonda ağlatabilirdi. O derece. Ama totale baktığınız zaman iki verilmeyen gol, onlar kesinlikle gol değil. Onda hemfikirim. Onda sıkıntı yok. Ama üstüne üstlük kaçan pozisyonlarda hani altı yedilik durumlar bile oluşmuşken öyle de oldu, böyle de oldu. Fenerbahçe sonunda kazandı. Ama ben bana olan bir kumpas olarak görüyorum bunu. üç bir demiştim. Bunu da bilecektim. Bildirmediler bana. Neyse, kazandı Fenerbahçe. Olsun. Ee, artık ben on üçte on dörtte on dört, on beşte on beş derken spiker tak bir on altı yapıştırdı. Ben de artık bir şey diyemedim. on altıda on altı dediğine göre öyle miymiş yani? Şaşırdım. Yani Fenerbahçe'nin şey on altıda on altısına şaşırmadım. Benim tahminim az kalmış. Ona şaşırdım yani. Avrupa'da ikide iki yapıyor Fenerbahçe. Ligde de kayıpsız, Avrupa'da da kayıpsız, Total'de kayıpsız devam ediyor. Fenerbahçe'yi bu galibiyetinden dolayı tebrik ediyorum. Umarım diğer maçlarda da e, aynı şekilde sonuçlanır Avrupa'da. E, dört maç kaldı zaten. İkisini oynamış oldu. Birini evinde, bir deplasmanında atmış oldu. Zaten evinde bunu tık tık iki tane tokatlar yollar. Fenerbahçe'yi tekrardan tebrik ediyorum. Türklerin gerisi oldu. Türk bayrağımız yine dalgalandı çok şükür.
Avrupa'da. Ee, diyeceklerim artık çok da fazla bir şey yok. İlk yarısı inanılmaz kısır, pozisyonsuz, uykutucu bir olarak ilk yarı olarak geçse de ikinci yarısı adeta muazzam bir ikinci yarı oldu. E, oyuna giren oyuncuların da verdikleri inanılmaz e, destekler gözle görüldü. E, aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Fenerbahçe'nin bu gidişatı nerede son bulur? Çok merak ediyorum. Son bulur mu? Ee, burada bulmasın da Avrupa'da bulur mu? Onu da yorumlardan belirtirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Ee, bin aboneye de artık sayılı e, aboneler kaldı. Onlardan biri de olursan beni çok mutlu edersin. E, Fenerbahçe'nin e, diğer tüm takımlarımızın dört büyükler için söylüyorum. E, maçlarını kanalımda bulabilirsin. Onları da izlemek istersen dediğim gibi bana aşağıdan abone ol. Şimdilik hoşça kal. Görüşmek üzere.